Peki o hangi renk?
Bo.
Ya yeşil o, yeşil.
Mo.
Yeşil. Bir kere yeşil der misin?
M.
O sarı. Bu sarı. Senin elindeki yeşil. Ne renkmiş?
B.
Açılmadı mı? Açtın ya, yırtman gerekiyor. Ver ben yardım edeyim sana.
No.
Nasıl no no? Bir yardım edeyim ama.
No.
Açtın mı? Aferin sana ya. Yerim seni ya. Sen çöp mü atıyorsun bir de? Açıldı mı?
Okay.
Yardım edeyim sana. Açamadın ki bir türlü.
Okay.
Bir şey diyeceğim. İçindeki ne renk? Ne o renk içindeki? Hı? Biliyor musun o rengi sen? O rengin ne olduğunu biliyor musun içindekinin? <laughs> Ha? Getir bana bir dakika, çöp oldu. Ay ver ver ver. Heh. Ses var mı? Bak bakalım. Oyuncağını açmadıktan sonra ne anlamı var Toybox almanın aşkım? Al bakalım. Ne çıkacak? Al bakalım. Hadi bakalım. Bakalım o neymiş? Neymiş bakalım. Buldun mu oyuncağını? Bakalım. Çıkar bakalım. Tut tut. Poşetin ucundan tut elini parmaklarınla. Çek şimdi. Aferin sana. Bakalım. Ayna mı çıktı? Bakayım bir.
Ah.
Oğlum neden atıyorsun? Hayır, bu ne biliyor musun? Babanın da var bundan. Metre değil mi bu?
Baba, baba.
Aa bak bu ne? Metre bu galiba. Gördün mü? Bu ne bilmiyorum. Bakacağım ben şimdi buna ne olduğuna. Bakalım o neymiş? Bu neymiş? Parmağa takılıyormuş Uraz bu. Ama ne olduğunu anlayamadım. Buluruz ne olduğunu aşk. Aferin sana.
Baba.
Başka var mı açılacak olan? Açmak ister misin diğerinde?
Ready?
Kırmızı.
Come on.